Selamlar herkese. Şöyle bir sorum var. Biyolojiyle aranız nasıl? Eğer bu soru karşısında şöyle bir duraksadıysanız size süper bir haberim var. Biyolojiyi öğrenme şekliniz var ya, kökünden değiştirecek bir maceraya çıkıyoruz birlikte. Şimdi biyoloji deyince çoğumuzun aklına ne geliyor? Böyle bitmek bilmeyen Latince terimler, ezberlenecek upuzun listeler, değil mi? Peki gerçekten böyle olmak zorunda mı? Hadi gelin bu işin aslını bir konuşalım. Şöyle oluyor mesela, konuları bir türlü birleştiremiyorsun. Birini öğreniyorsun, hop diğeri aklından uçup gidiyor. Ya da o önemli sınavlar yok mu? Öncesinde böyle bir kaygı basıyor. Eğer bunlardan biri bile sana tanıdık geldiyse, inan bana yalnız değilsin. Çünkü bütün o karmaşayı, o stresi geride bırakıp biyolojiyi gerçekten keyifli bir keşfe dönüştürmek için, evet, tam da olman gereken yerdesin. Peki güzel diyorsun da bunu nasıl yapacağız? İşte şimdi bu kanalın tam da varoluş nedenine geliyoruz. Yani bizim ezber bozan amacımıza. Bakın, en kritik nokta tam olarak bu. Bizim derdimiz size böyle ard arda bilgi yığınları sunmak değil. Asıl mesele o bilgilerin birbiriyle nasıl konuştuğunu, nasıl bağlantı kurduğunu göstermek, her konunun arkasındaki mantığı size kavratmak ve en sonunda da öğrendiklerinizin sınavdan sonra puh diye uçup gitmesini engellemek, yani gerçekten kalıcı olmasını sağlamak. Şimdi bu kadar iddialı bir amacı gerçekleştirmek için tabii ki elimizde çok güçlü bir araç var. Teknolojinin en heyecan verici nimetlerinden birini kullanıyoruz. Öğrenme deneyiminizi baştan aşağı değiştirecek olan yapay zekanın ta kendisini. Peki, tamam, yapay zeka diyoruz da bu pratikte ne anlama geliyor? Üç tane temel özelliğimiz var. Hemen sayıyorum. 1. Bütün içeriklerimiz Milli Eğitim Bakanlığı'nın en güncel müfredatı olan Maarif modeliyle %100 uyumlu. Yani okul derslerinle birebir gidiyoruz, için rahat olsun. 2. Sadece konu anlatıp geçmiyoruz. Okul yazılılarında, sınavlarda en çok nerelerden soru gelir, hangi kavramlar kritiktir, tam olarak onlara odaklanıyoruz. Ve geldik en bombasına 3. Yapay zeka desteği. Mesela DNA gibi soyut, akılda kalması zor bir konuyu alıyoruz, yapay zeka ile onu gözünüzde canlanacak harika animasyonlara, şemalara dönüştürüyoruz. İşte bu anlamayı inanılmaz kolaylaştırıyor. Böylece öğrenme yolculuğun aslında çok basit 3 adıma iniyor. Dinle, gör ve ilişkilendir. Nasıl mı? Önce beni dinleyeceksin ama sadece kulaklarınla değil, gözlerinle de. Çünkü yapay zekanın yarattığı o harika görsellerle konuyu aynı anda göreceksin. İşte en kritik kısım da bu. O görseller sayesinde farklı konular arasında "ha, bu bununla ilgiliymiş" diyeceksin. Yani o bağlantıyı kuracaksın. İşte kalıcı öğrenme tam da bu.
Peki tüm bunların sana, yani senin öğrenme sürecine doğrudan faydası ne olacak? Hadi gel, şimdi de bunun senin için ne anlama geldiğine bakalım. Aslında bu kanal iki farklı öğrenci tipi içinde biçilmiş kaftan. Diyelim ki bir konuyu ilk defa öğreniyorsun. Hiç sorun değil. En temelden sade ve anlaşılır bir dille anlatıyoruz ki sağlam bir temel atabilesin. Ya da tam tersi. Konuya zaten hakimsin ama sınavdan önce şöyle hızlı, etkili bir tekrar yapmak istiyorsun. İşte o zaman da görsel odaklı anlatımlarımızla bilgileri zihnine kazımana yardımcı oluyoruz. Ve tabii ki bu öğrenme yolculuğu sürekli olarak yeni içeriklerle daha da zenginleşecek. Detaylı konu anlatımları gelecek, sınav tarzı soru çözümleri yapacağız, hızlı tekrar seanslarımız olacak. Bu kadar değerli içeriğin hiçbirini kaçırmak istemezsin, değil mi? O zaman ne duruyorsun? Biyolojiyi gerçekten anlamak ve bu derste başarılı olmak için ilk adımı atmanın tam zamanı şimdi. Yapman gereken tek şey kanala abone olmak ve o bildirim zilini var ya, onu açmak. Böylece senin için hazırladığımız hiçbir dersi, hiçbir içeriği kaçırmazsın. Artık o sıkıcı ezberi bir kenara bırakıp biyolojinin mantığını kavrama ve bilgiyi kalıcı hale getirme zamanı geldi. Bu heyecan dolu keşif yolculuğuna çıkmaya hazır mısın? Harika. O zaman hadi başlayalım.